Herkese merhaba. Bu videoda konumuz bu kez ISO. Son iki videoda diyafram ve enstantane hızını tek tek ayrı olarak ele almıştık. Bu videoda aynı soruları ISO için cevaplayacağım. Nedir? Hangi durumlarda kullanıyoruz ve makine üzerinde nasıl ayarlarız? ISO'nun görevi makinelerimizde bulunan sensörün ışığa karşı hassasiyetini, duyarlılığını kontrol etmek. Peki sensörün ışığa karşı daha hassas, daha duyarlı hale gelmesi ne demek? Fotoğrafımızın daha aydınlık çıkmaya başlaması demek. ISO değerini yükselttikçe, yani sensörü ışığa karşı daha hassas hale getirdikçe fotoğrafımız daha aydınlık çıkmaya başlayacak. ISO değerini düşük değerlerde tuttuğumuzda ise bu kez sensörün ışığa karşı hassasiyeti azaldığı için fotoğrafımız yüksek ISO değerlerine göre daha karanlık çıkmaya başlıyor. Bu noktada ISO değerini pozlama üçlüsünün arasında en karmaşık olmayan değer olarak nitelendirebiliriz. Çünkü diyafram ve enstantane hızının aksine tek başına ISO değeri sayesinde fotoğraflarımızda yaratıcı veya farklı sonuçlar elde etmiyoruz. ISO'nun bir tane basit ama fotoğrafçılar için bazı zamanlarda neredeyse hayat kurtaran bir görevi var. Bunlar hangi zamanlar? Işığın yetersiz olduğu bir ortamdasınız. Bu dışarıda hava kararmaya başladığında olabilir, gece vakti olabilir. Yine iç mekanda gündüz vakti bile olsa doğal ışığın yeteri kadar gelmediği bir nokta olabilir. Örneğin kısık diyafram kullanmak istiyorsunuz veya kısık diyafram kullanmak durumundasınız. Veya yine bu bahsettiğim ışığın yetersiz olduğu o ortamda yüksek enstantane hızı kullanmanız gerekiyor. Bu bir hareketi kullanmak için iyice yükselttiğiniz bir değerde olabilir veya tamamen makine sarsılmasın, görüntü bulanık çıkmasın diye daha orta değerlerde de olabilir. Kısacası fotoğrafımızın yetersiz pozlanarak karanlık çıkmaya başladığı herhangi bir durumda önümüzde diyafram ve enstantane hızıyla oynayarak pozlamayı dengeleme seçeneğimiz yoksa bu gibi durumlarda ISO değeri bizim imdadımıza yetişiyor. ISO değerini artırarak dilediğimiz değerdeki enstantane hızı veya diyaframla oynamamıza gerek kalmadan fotoğrafımızı daha aydınlık hale getiriyoruz. Örneğin çok da ışık almayan bir ortamda ISO değerini artırma seçeneğimiz olmasaydı, birincisi manuel modda çekim yapıyorsanız diyaframı kıstıkça fotoğrafınız yetersiz pozlanmaya başlayacak. Yani daha karanlık çıkacak. İkincisi diyafram öncelikli modu kullanıyorsanız diyaframı kıstıkça bu kez de makineniz enstantane hızını düşürerek bunu dengelemeye çalışacak. Yani bu durumda da önceki videolarda tekrar tekrar karşımıza çıkan o uyarı bir kez daha karşımıza çıkıyor. Enstantane hızı düşüyor ve fotoğrafın bulanık çıkma riski oluşuyor. Yani ISO değerini yükseltebilmek bir fotoğrafçıyı olası iki zor durumdan kurtarmış oluyor. Ya kısık diyaframı hiç kullanamayacağız, sürekli açık diyafram kullanacağız ve kadrajdaki herkesin her şeyin net çıkması gibi bir durum söz konusu olamayacak. Hep netlediğimiz obje netken Arkada, önde bulunan kişilerin veya objelerin bulanık çıkması durumuyla karşılaşacağız. Veya kısık diyaframı da kullanacağız ama fotoğrafımız yetersiz pozlanacak ve karanlık çıkmaya başlayacak. Veya kısık diyaframı düşük enstantane hızıyla dengelemeye çalışsak bu kez de fotoğraflarımız bulanık çıkacak. Bu saydığım 3 durum tabii ki elimizde ekstra ışık kaynağımızın olmadığı durumlar için geçerli. Sadece makinemizle yapacağımız ayarla pozlamayı dengelemeye çalıştığımızda ISO değeri yetersiz ışıkta bizim çok işimize yarayacak. Yaklaşık 1/60 ve daha düşük enstantane hızlarında elinizin ufak bir titremesi veya hareket eden objeler, insanlar bulanık çıkmaya başlayacak. Yanınızda tripodunuz yoksa veya uzun pozlama yapmak niyetinde değilseniz ISO değerinizi enstantane hızınız 1/60'ın biraz üzerinde kalacak şekilde ayarlayabilirsiniz. Yalnız ISO değeriyle ilgili de unutmamamız gereken önemli bir nokta var. Değer yükseldikçe fotoğraflarda kumlanma görüntüsü başlar. Bu kumlanma görüntüsüne noise veya grain diyoruz. Yaklaşık 800 ISO değerinden itibaren 800'den daha yüksek değerlerde kumlanma görüntüsü gözle görülür şekilde fark edilmeye başlar. Bu konuda daha gelişmiş makineler var ve bu tarz makinelerle daha yüksek ISO değerlerini de rahatlıkla kullanabiliyoruz. Pozlama üçgenini anlattığım videoda da bahsetmiştim. Bazen fotoğrafçılar o kumlanma görüntüsünü bilinçli olarak elde etmek istiyor. Eğer amacınız bu değilse ISO değerini fazla yükseltmemenizde fayda olacaktır. Fotoğrafçılığı meslek olarak, iş olarak yapmaya başladığımda doğum fotoğrafları da çekiyordum. Tam da ISO değerini yükseltmemiz gereken bir ortamda çalışıyorduk. Çünkü doğumhaneye giriyoruz. Bazen hastane odalarında yeterli ışık olmayabiliyor. Bir yandan da bebeği çekiyorsunuz. Doğumhanede flash patlatmak gibi bir durum söz konusu değil. O yüzden ekstra bir ışık kaynağımız olmuyordu. Hızlı hareket ettiğimiz bir ortamdayız. Enstantane hızını düşürmeniz söz konusu değil. Özellikle doğumhanede ve dediğim gibi bazen hastane odasında loş bir ışık olabiliyor. Her zaman gündüz vaktine denk gelemeyebiliyordu. Bazen kısık diyafram kullanmamız da gerekebiliyor. Birkaç kişiyi çekiyorsak net çıksınlar istiyoruz. Özellikle o az ışıklı ortamda yüksek enstantane değeri kullanabilmek için makinenin el verdiği derecede tabii ki yine abartmadan olabildiğince ISO değerini yükselterek pozlamayı dengelemeye çalışıyorduk. Son olarak ISO değerini makine üzerinde nasıl ayarlıyoruz? Makinelerin üzerinde ISO yazılı bir düğme bulunur. Bu düğmenin yeri makineden makineye değişiklik gösterebilir ama ISO yazılı düğmeyi göreceksiniz. Bu düğmeye basıp hemen ardından ayar kadranını sağa veya sola çevirerek ISO değerini yükseltir veya düşürürüz. Son bir kez özetleyip öyle bitirelim. Düşük ISO değerlerinde makine sensörü ışığa daha az duyarlıdır. Fotoğrafımız daha karanlık çıkar. Bu nedenle daha aydınlık ortamlarda tercih ederiz ve fotoğrafımızda daha az kumlanma olur. Yüksek ISO değerlerinde makine sensörü ışığa daha fazla duyarlıdır.
Bu nedenle fotoğrafımız daha aydınlık çıkmaya başlar. Daha karanlık ortamlarda tercih ederiz ve fotoğrafımızda daha fazla kumlanma olur. Videomuzun sonuna geldik. Bu arada videoların altına yaptığınız yorumları tek tek okuyorum. Olabildiğince de cevaplamaya çalışıyorum. İlerleyen bölümlerde cevaplayacaklarım oluyor. 2-3 tane sorunun cevabı aslında önceki videolarda da var. Hatta bu videoda da yine var. Gece çekim yapıyorum, karanlık çıkıyor, ne yapmalıyım? İşte bu bahsettiğim değerleri artırarak, düşürerek, kendi isteğinize göre bir denge tutturmaya çalışarak daha aydınlık hale getirebileceksiniz. Eğer değinmemi istediğiniz bir konu olursa lütfen aşağıya yazın. Sonraki videoları takipte kalmak için abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.